Başladığımız günden itibaren iki bin on beş yılından öncesinden devraldığımız Seyrani, Allah nasip ederse bizden sonraki kuşaklara, nesillere, evlatlarımıza daha yaşanabilir bir çevre olarak devretmenin çabası ve gayreti içerisinde olacağız. Böyle bir Seyrani'yi de devraldığımızda ve bu bölgede kentsel dönüşüm çalışmasını başlattık Seyrani Mahallesi'nde. İlk baştaki kimi yerlerde böyle oturulmayan metruk yapılar da vardı. Veyahut da içinde oturulup da artık bu binaların değişiminin, dönüşümünün yapılmasının gerektiğini benimle birlikte burada yaşayan insanlar ve burada yaşamayan, sağdan soldan gelip geçerken burayı gören insanlar da herhalde içinden geçiriyorlardı ki ya bura artık değişmesi lazım, buranın yenilenmesi lazım. Bazı yerlerde soğuk veyahut da kar, karın son serpiştirdiği günler vardı ama bizim heyecanımıza ortak olan yatırımcılar da o heyecanla işe başladıkları için şükür Allah'a arkasından inşaatlar yükselmeye başladı, inşaatlar yapılmaya başlandı ve birçoğunun evlerini teslim ettik. İlk projemizde, ilk projeyi anlatırken orada temel atma programına geldiğimiz zaman çocuklar heyecan içerisinde dairelerini seçiyorlardı. Bizimki beşinci kat olsun, sizinki dördüncü kat olsun, onuncu kat olsun, bizimki aşağı katlardan, sizinki yukarı katlardan. Çocukların hayallerini gerçekleştirebilmek de işin ayrı bir tarafında mutluluk, ayrı bir tarafında zevk, heyecan. Çocuklar bunları hayal ederken arkasından gün geldi, kuralları çekmek vakti geldi. Dairelerin kurallarını, inşaatlar belli aşamalara geldi, bitime yaklaştı. Kurallarını çekmeye başladık. Gene orada karşımızda çocuklar vardı. Yaşayacakları çevrede, oturacakları evlerde, yuvaları için kurallarını çektiler. Şükür Allah'a çekilen kuralların neticesinde tapularını da insanlara teslim etmek nasip oldu.
Sayın Bakanımızın o zaman Çevre Şehircilik Bakanı'ydı. Onun bakanlığı döneminde biten konutlarımızın, o günkü etaplarda biten konutlarımızın tapularını da teslim ettik ve bugün çocuklarımız evlerinin önünde oynayabiliyorlar. İlk hayal ettikleri dairelerini bugün orada yaşayabilir vaziyete geldiler. Ve bu proje içerisinde tamamlanan etaplarla ilgili tapularını teslim etme noktasında Sayın Cumhurbaşkanımızın Kayseri'ye teşriflerinde program içerisinde Kayseri'deki kentsel dönüşüm yapılmış olan projelerin tapuların içerisinde Seyrani mahallemizdeki tapuların teslimini de Sayın Cumhurbaşkanımızdan alan hak sahiplerimiz, vatandaşlarımız vardı. Allah nasip ederse şu görmüş olduğunuz binaların da bunlar da tamamlandı. Şu anda mesken aşamaları nihayete erdi. Önümüzdeki günlerde inşallah bunların da tapusunu dağıtarak hemşehrilerimiz, buradaki hak sahiplerimiz bu kışı yeni sıcak yuvalarında geçirmek nasip olacak inşallah. Bu şekilde de ilk baştaki demomuz ve geldiğimiz vaziyette de inşallah çok daha yaşanılabilir bir Seyrani Mahallesi'ni inşallah tamamlamış olacağız.